Suyumu da içtiğime göre içecekle giriş yapmamdan dolayı hangi oyun oynayacağımızı anlamışsınızdır. Garten of Banban. Ama bu sefer oyunu tek videoda bitirdikten sonra içimde kaldı. Dün bir oynayayım dedim tekrar videoyu bitirdikten sonra. Bir tane daha yumurta buldum. Allah Allah dedim, bak mı var dedim, neyse. Sonra bu sabah girdim, o yumurtayı o planın ağzına attım. Kart çıktı. <laughs> Ve bayağı değişik gizemler keşfettim. Süper gizemler. Ama bakın aşırı iyi gizemler. Hala kaydediyordur umarım. Garten of Banban 2 daha çıkmadı. New Game diyoruz. Bakın bu odaya dikkatli bakın. Bu odayı görüyorsunuz değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bilgisayar var. Şurada 4 tane koltuk var. Bir tane de burada sandalye var. Tamam. Bakın. Saatte ilerledikçe böyle oluyor. Neyse, skip dedik. Buraya geldik ya. Bakın şurada şöyle bir değişiklik var. Bu kim? Jumbo Josh. Değil mi? Rengi ne? Yeşil. Bambanların yazısının ilk harfinden yeşil. Bu kim? Bambella. Rengi ne? Beyaz. Buradaki A harfinin rengi ne? Beyaz. Bu Bamban. Rengi ne? Kırmızı. Bunun rengi ne? Kırmızı. Bu Opila. Opila'nın rengi ne? Pembe. Bu harfin rengi ne? Pembe. Yani morumsu pembe. Bu şey Kaptan Fields gibi bir şeydi. Bunun rengi ne? Mor veya lacivert. A ne? Mor ya da lacivert. <laughs> Şu turuncunun adını unuttum. Rengi ne? Turuncu. En sevdiğim renk, favorim. Bu harf turuncu. Ama bakın bunlar büyük harf. Bu küçük harf ve siyah. Ama burada siyah yok. Küçük. Bir tane daha karakterin olması lazım burada. O karakterlerle alakalı bir gizem var. Onu öğreneceksiniz. Ama ilk şu işi halledelim. Şuradan al şu kartı. Hızlıca speedrun'ımızı geçeceğim buraya. Bu arada drone'u çok kolay bir şekilde kontrol ettirebiliyorum artık. Alıştım drone'a. Ha, bu arada şunları da toplayacağız. Bunların ne olduğunu sonra anlayacaksınız. Monster kim? Opila. <laughs> Ama renk kırmızı, tek farkı o.
Neyse. Şuradan artı kutupluyu, şuradan da eksi kutupluyu alalım. Neymiş adı? Heh, doğru, Stinger Flea'nin. Flea'ni bilmiyorum ama Stinger normal. Şey yani Stinger. Bu iki tuşa da basıyorsunuz ve buraya götürüyorsunuz. Yani bu iki tuşa da basıyorsunuz ve bu kapı açılıyor. Bir de her odanın da bir sahibi var. Ama o konuya sonra geleceğiz. Buranın açılması için bir de onu buraya götürüyoruz. Bakın yemeği görünce rengi değişti. Bu buton onun yemeği, biliyorsunuz dronların. Dronların yemeği buton. Yani burada hani Opila duvardan çıkıyorsun. Duvardan çıkıyorsun. Yani hiç kandıramıyorsun şu anda. Opila'ya sonra gideceğiz. Öncelikle drone'u şuraya çağırmam lazım. Her odanın bir sahibi var. Bu son odanın sahibi zaten çıkışta da gördüğümüz Jumbo Josh. Bu mor giremediğimiz odanın sahibi Kaptan Fiddles. Bambella'nın bu odanın sahibi Bambella. Daha doğrusu Bamban. Bamban evet. Bakın parti şapkaları var kulaklarında. Burası da parti mekanı. Bu odanın sahibi Opila. Bambella'nın odası neresi diye sorarsanız büyük ihtimalle Bambella'nın odası buranın tamamıdır. Sen gel sen gel, daha seninle işimiz var. Her odanın da bir sahibi var işte. Buradaki yumurtaları hızlıca toplayacağım şimdi. Gelsene. Bak buraya gelmesi kolay. Gelemediği yerlerde renk kırmızı oluyor. Bakın şuraya gelmesi kolay mesela. Bak yeşil yandı. Bak şuraya gel diyorum mesela. Ne renge dönüyor? Sarı. Birazcık zor diyor. Yok, turuncu oldu. En zorun bir altı. Ama mesela şuraya yerlesem yine turuncu. Şuraya gel desem bakın kırmızı oldu. Gelemez yani. Şöyle duvardan duvara götürürseniz hiç yerde hiçbir yere çarpmayacağından dolayı gidebilir. Böyle. Şurası için hızlıca toplamalara başlıyorum. İlk olarak şuradan şöyle. Şu butonu bulmam iyi oldu bu arada. Eğer o butonu orada görmeseydim hiç açamayacaktım burayı. Sen bas buna, bak yemeği gördüm. Yemeği gördü, bakın rengi değişti. Turuncu oldu. Neyse o yumurta aşağı düşsün, o yumurtayı en son alacağım. Hiç değiştirmeyeceğim bu rutini. O yumurta en son. Benim rutinim bu. O yumurtayı en son alacağım.
Hızlıca şuradaki yumurtaları topluyoruz. Son olarak da 6. yumurtamızı alıyoruz. Basmadı mı? Basmamış bakın. Oraya tıklayınca içeride yumurta kaldı ama basmamış. Neden basmıyor? Buraya basmak senin görevin. Sinirlendirme beni. Aha. Arfitsansız hava aracı. Çabuk şuraya bas. Aha. Gel şimdi. Kapıyı aç. Tamam, şimdi drone'un şuraya gelmesi lazım. Tamam, şimdi şuraya. Tamam, şimdi şuraya. Bak buraya rahatlıkla geliyor. Tamam, şimdi şuraya. Oraya rahatlıkla geliyorum. Buraya neden turuncu yanıyor? Hallederiz. Sadece şuraya engellesek. Saçımı tıraş ettim. Ana sarı kart almadım. Sarı kart almadım. Kartımı ver. Kartımı versene. Alo. Yumurtayı mı unuttuk bir tanesini? Aa, şuradaki yumurtayı unuttum. Hayır ya, o yumurtayı son veremedim. O yumurtayı son vermek demek. En son oradan bir çıkarma değil mi? Bozdum ya. Sırf bozmayacağım dedim diye bozdum. Yoksa unutmazdım orada. Sarı kart diyorum da ikide bir. Yandığı yer sarı. Baksana bak bayağı turuncu bu. Ya da ben Bakın speedrun'a bak. Nasıl ya? Tıkladım. Ben speedrunçıyım. <laughs> Bunu biliyorsunuz. Ama bir tane Minecraft speedrun'ım 40 dakika sürmüştü ya. Böyle speedrun olmaz. Gerçekten 40 dakika boyunca. Kağıtlar toplamayı unutmamam lazım. Umarım kağıt unutmamışsınız.
Ama şuraya gitmeden önce şunu götüreyim. Gelsene drone. Aha. Aha, o kadar imkansız olmaz. O kadar imkansızmış. Bak yeşil. Yeşil yeşil dolaşalım işte böyle. İşte böyle yeşil yeşil dolaşalım. Bak ne kırmızı. Bak yeşil. Bak böyle işte yeşil yeşil dolaşalım diyorum sana. Gel şimdi şuraya. Bak hala kırmızı. Bak İşte geldim, neden kırmızı yanıyor? Tam turuncu çiçek. Neden? Çünkü ben turuncu fanıyım. Turuncu turuncu. Aa, o da salıncak fanı şimdi. Tamam, o zaman şuraya bak. O kadar zor olmaz. Bak o bile çarpma sakın. Tamam tamam. Çarpmaz. Aha sen şimdi orada kal, tamam mı? Aha orada kalsın. Veya bekleyelim bakalım. Gidiyoruz ama orayı yapmayacağız. Orayı yapmadan önce o yedinci yumurtayı alacağız. Bakın Opila buradan tırmanmış ama bizleri kanlı. Ben bunu dün Opila'yı yendikten sonra fark ettim. Ha, şunu da al, aldık. Şimdi şurada yumurta var. Şöyle. Tam olarak şöyle. Alamıyorum. Bir de ben almıştım bunu. Neden alamıyorum? Gelsene. Gel. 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 Gelsene. Aha nerede bu? Aa, aha. Aha yok. Aha. Aha. Aha gitti. Aha gitti.
Ha, aldım. Bu arada I Am Fish videosu da gelecek. I Am Fish tabii ki de. I Am Fish'le alakalı bir şey bile demedim. Şuradan atlayabilir miyim? Deneyeceğim. Umarım düşmem. Bakayım. Düşerim. Ha, bakalım. Evet. Tamam, şöyle gideyim. Bakın Opila hala burada. Neden? Çünkü orayı tamamlamadık. Bakın bu buraya önceden konmuş. Opila'yı yendikten sonra buraya tekrar gelip bakarsak bunu görüp korkmamız için. Opila buradan tırmanmış diye. Bunu da atıyoruz. Ve bize bakın hangi kart veriyor. Hangi kart? Konuşmayı bilmeyen Kaptan Fitness'ın odasının kartı. Şimdi işte iş burada başlıyor. Hani ilk başta dikkatli bakın diye gösterdiğim oda var ya. Böyle şurada Kaptan Fitness falan gözüküyor. İki sandalye, iki sandalye, altı tane bilgisayar ve bir tane sandalye. Aynı dediğim gibi. Bu odada Kaptan Fitness'ın odası. Ve bakın şunu şurada bir tane bilet var ya, bunun barkodunu okuttuğumuzda, hatta okutuyorum, bir dakika okutacağım. Okutacağım. Barkod sormuş. Okutuyorum şu barkodu. Gizeme bakın şimdi. Barkodu okuttum. It really hurts. Yani gerçekten acıttı. Çok değişik bir şey değil mi ya? Gerçekten acıttı yazıyor bu barkodu okutunca. Neyse tamam. İlerliyoruz. Bu sefer şu odaya girmeyeceğiz ama devam edeceğiz. Yani Opila'yı öldürdüğümüz yere kadar geleceğiz. Gel bakayım sen buraya. Aha. Aha gel. Aha geliyor. Bu espriyi sevdim. Gülüyor. Opila Bird says, "Laughter is the best medicine." Gülmek en iyi ilaçtır. Bunu şuradan kanlar içinde çıkan Opila mı? So make sure to smile. Bu yüzden herkes gülücük atsın, gülücük yapsın diyor. Şuraya gel. Adam akıllı genç.
Oradan duman gibi bir şey mi çıktı? Allah. Hızlı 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 hızlı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum aha. Gelmezsen gelme. Piston. Ayrılma. Şimdi şuraya. Hadi bak benimle beraber. Opila Bird says. Görüşürüz. Adı Opila Bird says bence bu. Says. Neyse Opila Bird görüşürüz. Buraya da gel. Drone. Drone. Aha buraya gel. Aha buraya gel. Bu kırmızı zaten. Bambella. Favorim bu benim. Çünkü beyaz bence aralarındaki en güzel renk. Bambella. Turuncu en sevdiğim renk ama beyaz aralarındaki en güzel renk. Garip. Ama bu arada yeşilden sonra turuncu geliyor. Ama biz burada göremiyoruz onu. Hepsi yeşil yanacak tamamladığımız için çünkü. Pembe. Şimdi sonuncu ve birazdan gelecek. Aferin, burada kal. Şunu alıyoruz. Geliyor. Geliyor. Opila senden kaçmamız lazım. Opila şuradayken drone'a git diyeceğiz oraya. Opila. Opila biraz ileri gitsene ya. Korkuyorum senden. Teşekkür ederim. Drone. Fırla. Fırla koçum. Koçum fırla. Koçum fırla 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 fırla. Fırlasana. Geliyor. Abi geliyor hadi. Hadi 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 hadi. Öldü. Tamam burası zorluydu. Aha sen orada kal. Hadi görüşürüz. Şimdi gidiyoruz. Bakın burası daha da değişik. Kırmızı kartı aldım inşallah. Çünkü bundan sonra bir de bitireceğiz oyunu. Aha. Bakın. Genellikle okut, kapat, ileri git, geri git tuşları kırmızı olur ama buradaki tuşlar kırmızı, buradaki tuşlar siyah. Bu şey mi demek oluyor? For you diyor bakın burada da senin için. Bu şimdi şey mi demek oluyor? Kırmızı olan yani Banban ve o siyah karakterin bıraktığı bir şey. Çünkü kırmızı olması gereken tuşlar siyah. Yani siyah olması gereken tuşlar da kırmızı.
Bunları oku. Ben bunu şimdi yapmayacağım. Gereksiz gürültü istemiyorum. Ama böyle oynayan çocuklar geliyor. Sonra bir anda bunlar saldırıyorlar. Çocuklar çığlık çığlığa kalıyor. Ama okutmak istemiyorum şimdi. Çünkü çok ses çıkıyor. Stinger Flynn says having many arms allows me. Yani benim popüler kollarım gibi bir şey. Allow'un unuttum ne olduğunu Allow'un. To help a lot more people. Tüm insanlara yardım ediyor. Gerçekten bakın, ben Banbalea'nın ve Stinger Flynn'in iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten Jumbo Josh'un iyi olduğunu düşünemem. Biz asansördeyken öldürüyor. Ama öldürmüyor. Yakalıyor. Banban bence Banban değil bu arada. Opila'nın da iyi olduğunu söyleyemem. Şu da iyi bu arada. Tek kötüler Jumbo Josh'la Opila bence ya. Diğer şu dörtlü bence iyi tarafta. Bir de siyah var. Kötü olan taraf. Bu ne diyor? Merak etme. Eat vegetables and fruits to become strong like me. <laughs> Sebze ve meyve yiyin ve benim gibi güçlü olun diyor. Başka başka başka. <laughs> Dur, hepsinin ne dediğini okuyacağım, merak etme. Şunun da ne dediğini okuyacağım. Şununkini zaten biliyoruz. Oga, buga, buga, oga diyor. Diğerine bakalım. Sharing is caring. Bu, e, şey ve şey, what's yours is mine. Ne senin ne benim. Yok, Banban'ın dediği şeyi çeviremedim. Ne diyor bu? Kindness is free, so sprinkle it everywhere. Yani küçüklük veya çocukluk kolay, bedava. Bu yüzden her yerde eğlen gibi bir şey diyor. Dur. Bambele'yi ve Bamban'ı çevireceğim. Translate. Anlamadım. Kindness is free. So sprinkle it everywhere. Neymiş? Çocukluk bedava. Bu yüzden her yere serpin. He, çocukluk bedava. Bu yüzden her yere serpin. Şu Banban ne diyorum sana merak.
Bir tek caring'i, bir de what's your'u, bir de is mine'ı biliyorum. <laughs> Şey bilmiyorum, sharing'i. Bilmiyorum. Düşünsüz. Sharing is caring. What's your mine. Paylaşmak önemsemektir. Senin olan benimdir. He. Paylaşmak önemsemektir. Senin olan benimdir. Sen kimsin ya? Sakın ahayı elimden almaya çalışma bana. Hadi seni seviyorum. Gel öpeyim. Şuradan da. Ben şuradan da öpeyim. Bunu da öpeyim. Gel seni de öpeceğim. Konuş. Sen de. Bu diyeyim de öpeceğim. Sevdiklerimi öpüyorum. Sen de seveyim. Sen de seveyim. Her ne kadar beni öldürmeye çalışsan. Tamam, şimdi sıra son yerde. Buranın gizemi de şu. Bu Jumbo Josh'un odasının gizemi de şu. Burada bakın bir tane kağıt var. Şuradaymış. Burada bir tane yine bir barkod var. Bu barkodu da şimdi taratacağım. Bunu da taratıyorum. Tarayıcı. Dur, açılmıyor. Kimse nokta 19, 12. Tamam, okuyor. Bunu okuttuğumuzda da gidiyoruz. İnternet sitesine git. Yaptım. Şimdi burada da şey Jumbo Josh'un odasına hoş geldin. Ha, o girdiğimiz yer Jumbo Josh'un odası ya. Jumbo Josh'un odasına hoş geldin. Burası Jumbo Josh ve arkadaşlarının gelip, yani kardeşlerinin gelip dinlendiği yer. Bir dakika, şunu bir çevireyim, anlamadım.
Ya. İngilizceyi Türkçe'ye çevirmek çok uzun sürüyor. Yüzük oldum. Bunu çeviriyorum. Bu metni çevir. Jumbo Josh Long. Bunu başardın. Jumbo Josh'un yeri burası. Josh ve kardeşleri dinlenmeye gelir. Davetsiz misafirler genellikle lapa haline getirilir. Yani öldürürler. Ancak görünüşe göre bu yere ulaşmak için çok çaba sarf etmişsin. Aynen. Bu sayede dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Valla şu turuncu olan kardeşimi gördüm, göreyim giderim. Dağıtıcı bir müzik aç, biraz pastayı ve arkadaş edin. Turuncu olan arkadaş edinirim ve pasta da yerim. Ama pasta yok. Turuncu olan yok. Ve Jumbo Josh aşağıda. Neyse. Oyunu bitirmeye gerek yok. Bu kadardı zaten. Tamam. Bu sefer vallahi canavar çekilmeyecek. Eminim. Bir çok gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Ben döveceğim bu sefer. Çekimi çekin.